Bölge İdare Mahkemesi'nce değerlendirilecek. Burası çok önemli arkadaşlar. Buradan şunu da ayrıca paylaşmam gerek ve bundan herkesin de haberi olması gerek. Bu mahkeme daha 2 ay önce Bursa'nın İnegöl ilçesinde bir su fabrikası ile ilçe belediyesi arasında aynı konuya ilişkin bir uyuşmazlıkta ilçe belediyesi lehine karar verdi. Durum ne kadar aynı değil mi? Kararlarda mevcut. Paylaşacağız onları da sizlerle. Bakalım karar da aynı ve adil olacak mı? Bizim hukukun üstünlüğüne olan inancımız hala devam ediyor. Bu sürecin bir parçası olan tüm kamu görevlilerine, tıpkı bizim gibi adı üzerinde, kamunun yani halkın hizmetinde olduklarını, görev ve yetkilerini sermaye sahiplerinden değil, hukuktan ve milletten yana kullanmak zorunda olduklarını hatırlatırız. Buradan söylüyorum, sermaye sahiplerinden korkmayın. Hukuktan vazgeçmeyin. Vatandaşın yanında durun. Seçmeniz gereken taraf sermaye sahipleri değil, yüce Türk milletidir.